Hepinize merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ee, Royale High'a yeni yıl güncellemesi geldi. Ee, şimdi sizlerle birlikte bu güncellemedeki görevlerden birini nasıl tamamlayacağımıza bakacağız. Ama önce Popstar setine yenilikler gelmiş. Onlara bakalım. Öncelikle vücuttan başlayalım. En üstte vücut var. Şöyle yıldızlarını çıkarabiliyoruz. Bence bu çok iyi. Onun dışında şöyle bir şey ekleyebiliyoruz. Bir kurdele. Bu her zamanki modları, bunları geçiyorum. Ondan sonra sadece böyle arkasındaki kuyruğu giyinebiliyoruz. Bunun uzunu. Ee, etek nereye gitti? Hı. Böyle bir uzun bir etek de giyinebiliyoruz aynı zamanda. Ayakkabıları da böyle giyinebiliyoruz. Ayrıca şöyle pantolonunu da giyinebiliyoruz. Üstümüzdeki tokanın da artık yıldızsız hali var. Bu çok güzel. Şimdi burada Fer var. Ben onun göreviyle başlayacağım. Sanırım yine Popstar setini kazanıyorsunuz. Good luck with the quest diyor. Bu kadar mı? Seninle bu kadar mı konuşuyoruz? <laughs> Fer'in görevi yok mu? O zaman burada birinin görevi var. Bu kim? Bu kadar mı? <laughs> Hiç görevli biri yok mu? Be, biz görev istiyoruz. Heh, şurada biri var. Gidelim hemen. Yonchi, senin görevin var mı? Hı, konuşalım. Heh, tamam. Aa, neden ağlıyorsun diye soralım. I was shopping around. Sanırım yine ee, alışveriş poşetlerini kaybetmiş. Onları bulmamızı isteyecek. Yine otuz beş tane. Evet, yine otuz beş tane çanta toplayacağız. Geçen yıl da vardı bu görev ve bence gayet kolay bir görevdi arkadaşlar. Şöyle her yerde. Geçen yıldan daha kolay. Şu an <laughs> yani en azından. Şurada bir tane var. Şöyle görüyorsunuz ben nerelerden topluyorum böyle. Ha, buradan buldum. Böyle böyle toplayacağım. Bakalım ne kadar sürecek. Ha, şurada bir tane gördüm. Gayet iyi. Sanırım yine Popstar setini kazanacağız. Çünkü kapak fotoğrafında Popstar setini gördüm. Bakacağız ona. Yani ben farklı bir set olmasını isterdim açıkçası. Ama olsun. Yine de güzel.
Bakalım. Benim size tavsiye edeceğim yerler bu e, ışıkların üstleri. Buralarda oluyor çünkü yani geçen yıl vardı. Bu yıl koymuşlar mıdır bilemiyorum ama geçen yıl vardı. Şu an göremiyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Her serverda aynı yerde değil. O yüzden bulamazsınız, lütfen bana kızmayın. Ama çoğu kişi de aynı yerlerde, yani bilindik yerler var. Onun dışında şöyle lambaların lambalara bakın. Çünkü lambalarda asılı olabiliyor. Mesela e, parkın bu kenarlarına <laughs> bakın. Çünkü gördüğünüz gibi buldum ben burada bir tane. Böyle banklarda da var gördüğünüz gibi. Banklarda bir tane buldum. Onun dışında şu kısımlara bakın. Şimdiden on tane buldum. Gördüğünüz gibi bir tane burada var. Tamam. Bir tane daha buldum. Bu arada burada sanırım sandıklarda olabilir. Kenarlara da bakın. Ben buralara birazdan bakacağım. Şuraların içinde olabilir. Burada yok. Öbür tarafa da bakalım. Burada yok. Ben geçen yıldan da bildiğim için benim için bir tık daha kolay oluyor. Şöyle e, bu tren rayına bakın. Tren rayının üstünde şu şu üstlerde falan olabiliyor. Onun dışında bir tane yolda buldum. Mesela böyle kolay yerlerden de çıkabilir. E, yorulduğunuz zaman server değişin. Çünkü genelde server değiştirdiğinizde hediyelerin yeri değişiyor. Gördüğünüz gibi şurada bir tane buldum. Böyle kenarlara falan bakın. Hmm, şuralara bakacağım çünkü geçen yıl buralarda vardı. Evet, gördüğünüz gibi bir tane buldum şurada. Ops. on altı tane topladım. Gayet iyi. Bakın bu tarafta da buldum. Böyle sahnenin arkasına vesaire bakın. Burada da var. Burada da bir tane buldum. Onun dışında şöyle şunların içine de bakın. Yani bu tarz yerlere bakın. Ben şu an on dokuz tane topladım. Gördüğünüz gibi bayağı bir on on beş tane falan kaldı yani. on altı tane kaldı. Gayet kolay bir görev.
Zaten belli başlı yerleri var yani. O yüzden çok zorlanacağınızı düşünmüyorum. Ee, şuralara da bakın. Buraların içinde de oluyor. Bakın. Ve bakın buldum bir tane de. Burada. Onun için bir tane daha buldum <laughs> şurada. Gördüğünüz gibi gayet sizin gözlerinizin önünde yapıyorum şu an. Heh, uçmaya çalıştım. Evet. Şuralara da yeniden bakalım. Bakayım buralar. Bu arada sandık da olabilir. Çünkü illaki bir iki bin yirmi iki yeni yıl şapkası vardır diye düşünüyorum. Az önce biz buraya mı bakmıştık? Ee, şu kısmı bakın buralarda olabilir. Buraya bakmamış olabiliriz. <laughs> Bilmiyorum. Ah, bir tane daha buldum. Bir, hatta iki tane daha buldum. Şurada gördüğünüz gibi üç tane, hatta bir tane daha gördüm. yirmi üç tane toplamışım. Gayet güzel.
Ve son çantamı da buldum. Bunu alıp Yonti'nin yanına gideceğiz. Evet, geldim. Yonti ile konuşalım hemen. Ve kapatalım. Popstar ayakkabılarını kazandık gördüğünüz gibi. Evet, bence bunlar çok güzel hediyeler. Aynı zamanda videonun da sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve bunun gibi daha fazla Royale videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.